sekizinci dönem toplu sözleşme görüşmeleri kapsamında kamu işveren heyetinin teklifini kabul etmeyen Memur Sendikaları Konfederasyonu bir günlük iş bırakma eylemi yaptı.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Kamuda yaklaşık dört milyon memur ve iki buçuk milyon memur emeklisini kapsayan sekizinci dönem toplu sözleşme görüşmelerinde takvim işliyor. Süreç kapsamında kamu işveren heyeti tarafından daha önce sunulan iki bin yirmi altı yılı için yüzde on artı yüzde altı ve iki bin yirmi yedi yılı için yüzde dört artı yüzde dört zam teklifine ek olarak taban aylığa bin lira zam teklif edilmişti. Teklifse kamu görevlilerini temsil eden sendikalar tarafından reddedilmişti. Görüşmelerde kamu görevlilerini temsilen yetkili konfederasyon olarak yer alan Memur Sendikaları Konfederasyonu tarafından yapılan teklife tepki göstermek amacıyla bir günlük iş bırakma eylemi gerçekleştirildi. Eskişehir Memur Sen de Büyük Ankara mitingi için Ankara'ya gitti. Memur Sen Eskişehir İl Temsilcisi İbrahim Akar öncülüğünde Ankara'ya giden memurlar yol boyunca "Memuruz, haklıyız, kazanacağız" şeklinde slogan attı. Akar, kamu işvereni tarafından sunulan ilk teklifin yetersiz olduğunu belirterek iki bin yirmi altı yılı için yüzde on artı yüzde altı, iki bin yirmi yedi yılı için yüzde dört artı yüzde dört oranında zam önerildiğini hatırlattı. Ancak biz Memur Sen olarak bu teklifi kesinlikle kabul etmedik ve revize edilmesini talep ettik dedi. Sunulan ikinci teklifinde beklentileri karşılamadığını vurgulayan Akar, taban aylığa on bin lira iyileştirme ve geçmiş kayıpların telafisi için yüzde on refah payıyla yüzde yirmi beş oranında zam talep ettiklerini söyledi. Sunulan ikinci teklif, kamu emekçilerinin ve emeklilerinin sorunlarına çözüm getirmiyor ifadelerini kullandı. Akar, taleplerimizi doğrudan muhataplarımızın kapıları önünde dile getireceğiz dedi. Takvim çerçevesinde kamu işveren heyetinin on dokuz Ağustos Salı gününe kadar hükümetin yeni bir teklif vermesi gerekiyor. Ancak yeni teklifte de bir uzlaşı sağlanamazsa devreye hakem heyeti girecek. Hakem heyetinin verdiği kararsa nihai olacak ve itiraz edilemeyecek.